Şu klasik spor yapın, kitap okuyun, sabah erken kalkın, planlı yaşayın önerilerini unutun. Bu videoda size hemen şimdi başlayacak, hayatınızı baştan sona değiştirecek 5 sihirli alışkanlık önereceğim. Bu alışkanlıklar sizi sıradanın dışına çıkartacak ve hayatınıza bir soluk getirecek. Köklü bir değişime hazır olun arkadaşlar. Bu arada videoya beğeni ve yorum bırakanlara Celal Şengör'ün en son kitabı Senin Cahilliğin Benim Yaşamımı Etkiliyor kitabını hediye edeceğim. Her zamanki gibi kahveniz hazırsa, beğeni yorumda bıraktıysanız hadi gelin başlayalım. 1. Düşüncelerini sakinleştirme yöntemi. 5500 yıl önce Sümerlerin icat ettiği, bugün neredeyse bizim unuttuğumuz şu icat. Yazmak, iş yerinde para kazanmak için yazdıklarınızı, okulda sınıf geçmek için yazdıklarınızı, alışveriş listelerini bir kenara bırakın. En son ne zaman yazdınız? Işık hızına yakın bir şey varsa o da şu kafamızın içindeki düşüncelerdir. Hele bir de üstüne canımız sıkkınsa o ışık hızında hareket eden düşüncelerle başa çıkmak gerçekten çok zor. Bu hissi çok iyi biliyorum. Böyle hissettiğimde önüme bir kağıt çekerim ve düşüncelerimi yazmaya başlarım. Kalemim de düşüncelerim kadar hızlı olmadığı için sakinleşmeye başlarım, durulmaya başlarım ve düşüncelerim de daha yavaş olan, çok daha yavaş olan kalemime, elime, kelimelerime ayak uydurmaya başlar. Düşüncelerim de sakinleşmeye başlar. Bana soruyorlar bazen nasıl başladınız, nasıl yazar oldunuz diye. Ben daha çocukken zihnimi sakinleştirmek için aslında yazmaya başladım. O zamanlar çok erken yaşlarda bunu çözdüğüm için belki de şanslıyım. Daha 19 yaşında arkadaşlarım zihinlerini sakinleştirmek için, düşüncelerini yavaşlatmak için alkol, sigara içiyordu. Ben yazı yazıyordum. Bugün ben yazar oldum. Onlar hala aynı şeyi yapıp duruyorlar. 2. Gözlemci deneyi. Bedavaya asistan isteyen var mı? 2 dakika beni dinleyin. Başka bir yerde duymuş olma ihtimaliniz çok düşük. Çünkü bu benim kendi hayatım için, hayatımı optimize etmek için kendi uydurduğum, kendi ürettiğim bir yöntem. Biliyorsunuz insan stres ve gerginlik anlarında sağlıklı karar veremez. Bu sebeple derler ki aç karnına markete gitmeyin. Birini kıskandığınızda alışverişe çıkmayın. Sinirlendiğinizde derin nefes alıp sakinleşmeye başlayın. Hemen karar vermeyin derler. Bir bilgi daha ekleyeceğiz buraya. Doğu felsefesinde olayların, case'lerin öznesi olmaktan çıkıp onları gözlemci olarak deneyimlemek diye bir öğreti vardır. Bunu şöyle açabiliriz. Gökyüzünde bir kara bulut gördüğünüzde onu içselleştirmezsiniz değil mi? Kara buluta dönüşmez bir yanınız. Bilirsiniz ki kara bulut geldi ve gidecek. İşte buna gözlemci olmak denir. Ama insan yaşadığı olaylarda o olayın içine öyle bürünür ki o olay olmaya başlar. Halbuki öznesi olmaktan çıkıp o case'in gözlemci olarak onu deneyimlese bilir ki evet bu geldi, doğru zaman geldiğinde bu ortamı terk edecek.
Bu iki bilgiyi birleştirdim ve şöyle bir matematik çıkarttım kendi hayatım için. Ben kendimin mentoru olmaya başladım. Çok dikkat edin lütfen burayı. Bir sorun olduğunda, yani bu Anıl hayatında bir sorun deneyimlediği zaman kendinden dışarı çıkıyor, özneden dışarı çıkıyor ve Anıl'a gözlemci olarak bakmaya başlıyor. Kendime bir danışmanın, bir mentorun, danışanına sorduğu temel soruda sormaya başlıyorum. Sorun nedir? Bunu yapmak zorunda mısın? Ne kadar süren var? Çözüm yolların neler gibi sorular. Sonuç ne oluyor peki? 1. Anıl değil, Anıl'ın mentoru olarak olaya baktığım için Anıl'ın içinde bulunduğu o gerginliği ben hissetmiyorum. İçim sıkılmış olmuyor, daralmış olmuyorum, panik halinde olmuyorum. Bu sebeple de olaylara kapsamlı, sakin, analitik çözümler üretebiliyorum. 2. Anıl o olayın, o panik halinin, o durumun, o problemin öznesi. Ben özne değilim, gözlemciyim. Yani rahatım, yani kafam rahat. Algım açık. Az önce verdiğim o kara bulut örneğindeki gibi bir durumun geldiğini ve doğru zaman geldiğinde o durumun, o ortamı, Anıl'ı yani özneyi, olayın öznesini terk edeceğini biliyorum. Çok daha sakin bakıyorum olaylara. Olayın içinde olmadığı için bunu yapabiliyorum. Yani olayın öznesi olayın çözümleyemeyebilir. Ben olayın gözlemcisi olduğum için Anıl'a çok sakin, harika öneriler verebiliyorum. Şöyle düşünebilirsiniz, çok basitleştirirsek eğer, bir sevgilisinden ayrılmış, size geliyor, kanka şöyle böyle oldu diye size danışıyor. Şimdi o kişi o olayı net olarak, berrak olarak gözlemleyemez. Çünkü yanıp tutuşuyor. Yani kalbinde, zihninde bir ateş var. Siz olayın öznesi olmadığınız için, siz gözlemci olduğunuz için kafanız rahat. Çok sakin düşünebiliyorsunuz. Çok daha kapsamlı, tutarlı, orta uzun vadede çözümler üretebiliyorsunuz. İşte tam olarak benim yaptığım şey bu arkadaşlar. Olayın öznesi olmaktan çıkıp o gerginliği, o panik halini üzerinden atıp olayın öznesine, Anıl'a bir gözlemci olarak, danışman olarak, bir mentor olarak yol göstermek. Bu konuştuklarımızı önemseyin olur mu arkadaşlar? Ben bunu normal sivil hayatımda bu tekniği bir arkadaşıma anlatırken böyle tüylerim diken diken oluyor, çok heyecanlanıyorum. Yani bunlar böyle hayatta çok karşımıza çıkan şeyler değil. Onlarca kitap, yüzlerce video, insan, eğitim, makale, birçok şeyden sonra böyle fikirler çıkıyor. Yani ben bu tarafta çok çalışıyorum bazen. Size böyle birkaç dakikada anlatıyorum ama bu her yerde olan şeyleri anlattığımı sanmayın. Önemseyin lütfen. Yani buradaki ilişkimiz böyle video izle, like at ilişkisine dönmesin. Anlayarak, gelişerek ilerleyelim. 3. İkinci kişi deneyimi. Hepimiz hayatı tek bir kişi olarak deneyimliyoruz. Bunun zıttı mümkün mü peki? Alternatifi var mı? Var aslında. Yeni bir kitap yeni bir insandır. Yeni bir kültürle tanışmak, yeni bir insan olarak hayatı deneyimlemektir. Yeni bir ülkeye, farklı coğrafyaları gezmek, yeni bir insan olarak başka bir pencereden hayata bakmaktır. Dolayısıyla farklı ülkeleri gezerek, farklı kültürleri deneyimleyerek, farklı kitaplar okuyarak, farklı diller konuşarak hayatı farklı bir insan olarak algılayabilirsiniz. Biliyorsunuz başta Almanya olmak üzere Avrupa'da neredeyse bütün ülkeler inanılmaz bir iş gücü açığına sahip. Bu noktada da en nitelikli insan barındıran ülke Türkiye.
Dolayısıyla İngilizce ve farklı bir Avrupa dilini bilmek çok yakın zamanda inanılmaz işinize yarayacak. Tam burada çevrim içi bir dil okulu ve bir Alman markası olan Lingoda'nın çok ilginç ve çok eğlenceli bir yöntemini anlatacağım size. Language Sprint adı verilen çok popüler bir eğitim metotları var. Bir ay sürüyor. Sadece 15 ya da 30 dersten oluşuyor. Dersler interaktif, çok eğlenerek öğreniyorsun ve dil öğrenmeyi günlük hayatta bir alışkanlık haline getiriyorsun.
I want shortest hair.
Buraya dikkat, müthiş bir ödül var arkadaşlar. Kaydolduğunuz her derse girerseniz eğer %50 para iadesi alıyorsunuz. Yani bir ay boyunca kayıt olduğunuz derslerin hepsine girdiğinizde ödediğiniz paranın yarısını geri iade alıyorsunuz. Ya da ben iade istemiyorum, üst kurlara devam edeceğim derseniz de 30 derse kadar ücretsiz ders kazanıyorsunuz. Sprint'e şimdiden 50 bin kişi katıldı ve 17 bini bu bahsettiğim ödülü kazandı bile. Dersler 7/24 gerçekleşiyor. Kendinize uygun gün, saat ve ders konusunu siz seçiyorsunuz. Sınıfta sadece 3 ila 5 öğrenci ve ana dilde bir eğitmen oluyor. Başlangıçtan en ileri seviyeye kadar her seviye mevcut. Dersler Zoom üzerinden 60 dakika sürüyor. Almanca, Fransızca, İngilizce ve İspanyolca gibi dünyanın en çok konuşulan dillerini öğrenebiliyorsunuz. Derslere katıldım ben. Gerçekten çok eğlenceli. Eğitmenlerin yardımı, enerjisi gerçekten süper. Yani hem eğleniyorsun, hem rekabet ediyorsun, hem ödülleri kazanmak istiyorsun, hem de %50 para iadesi kazanıyorsun. Süper bence. Dahası videomuza sponsor olan Lingoda'dan size 20 euro ya da 600 TL indirim kodu aldım. Hikmet 20 ile bu indirimi kullanabilirsiniz. Bir örnek ders linkini ve sprint eğitimini daha iyi incelemeniz için web sitesinin linkini açıklamaların üst kısmına koydum. Oradan bakabilirsiniz. 4. Yeniden çocuk gibi meraklı ol. Bir dakika, neden çocuklar bu kadar meraklı oluyor? Günlük yaşamınıza biraz merak katmaya ne dersiniz? Örneğin neden gökyüzü mavi? Neden kediler miyavlar? Neden güneş batarken renk değiştirir? Rüyalar neden bu kadar gerçekçi hissettiriyor? Penguenler o kadar soğukta her şey donarken neden donmuyorlar? Bu bakış açısı günlük yaşamınızda sıradan gibi gözüken olayların ne kadar muazzam, mükemmel olduğunu size tekrar hatırlatacak. Okey, hepimiz büyüdük ama merakımız da kaybolmasın, değil mi? Şaşırma, hayran olma, merak etme pratikleri beyne dostum daha öğrenecek çok şey var mesajı veriyor. Şaşırmayı bilen insanlar kendilerini çok daha hızlı yenileyebiliyorlar. Dünyayı tekrar keşfetmek için ona bir de çocuk gözüyle bakmayı deneyin. 5. Yürürken gelişen beyinler. Öküzün trene baktığı gibi bakmak diye bir deyim var. İnsanın düşünmeden aptal aptal bir şeyi izlemesine dem vurur. Bilim de böyle diyor arkadaşlar. İnsanın beyni gerçekten de en az öyle melül melül bir şeyler izlerken çalışıyor. Peki telefonlara bakmayı, bilgisayarlara bakmayı durdurduğumuz nadir aktivitelerden birisi yürümek ve koşmak tabii ki. Bilim bize yürüyüşte düşünmenin inanılmaz gücünü ispatlamış arkadaşlar. 4 madde sayacağım, çok dikkatli dinleyin bunları. 1. Yürüyüş sırasında beynimize çok daha fazla oksijen pompalanır. Bu da düşünme kapasitemizi çok daha fazla arttırır. 2. Yürüyüş stres azaltmanın doğal bir yoludur. Özellikle doğa yürüyüşleri. 3. Yaratıcılıkta zirve yaparsınız. Eureka anları yürüyüşte, koşuda, hareket ederken ortaya çıkar. 4. Kendinize odaklanma ve zihninizi tazeleme fırsatı yakalarsınız. Dünyanın en kolay, en etkili, en ucuz egzersizi olan yürüyüşü artık lütfen ölü zamanlar olarak saymaktan çıkartın ve beyninizi yeniden programlamak için kullanın. Evet, en sevdiğiniz öneri hangisiydi? Lütfen yorumlara yazın. Hatta yorum yapanlar içinden 10 kişiye Celal Şengör'ün "Senin Cahilliğin Benim Yaşamımı Etkiliyor Dostum" kitabını hediye edeyim. Kazananları birkaç gün sonra yorumlarda üste tutturulmuş şekilde açıklıyorum. Oradan bakarsınız. Sonra da aşırı düşünme hastalığından nasıl kurtulursun videosunu bırakıyorum. Yorumlar iyi ki bu videoyu çekmişsin, çok işime yaradı mesajlarıyla dolu. Sizin de işinize yarayacağına eminim. Buradan da bildirimleri açmayı unutmayın. Birkaç gün sonra yeni süper bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.